Bebek yüzlü katil. Bu hikayeyi dinlemelisin. Ben Sinemagiç. Bugün sizlerle Türkiye'de işlenmiş cinayetlerin sorumluları, katilleri hakkında konuşacağım. Çünkü Amerika'da veya dünyada birçok psikopat veya sosyopat katil örneklerini gördük. Şimdi sizlere onlara taş çıkaracak Türk bir seri katilden bahsedeceğim. Ama asla bu anlattıklarım katilleri övdüğümü düşündürmesin. Cinayetler çözüm değil, başka bir sonun başlangıcıdır. Katil ve cinayetleri Türkiye'den seçtim ki bize daha yakından ve empatiyle onun bakış açısından olayları izlememize neden olsun. Hadi o zaman Bebek Yüzlü'nün hikayesine geçelim. Ali K bin dokuz yüz doksan yedide amcası Celal K'yı öldürdü. Henüz on yedi yaşındayken hapishaneye girdi. Amcasını neden öldürdüğü bilinmiyor. Bu bir sır. Ve beş yıl hapis yattı. Bebek yüzlü katil. Ona bu lakabı yakıştıranlar önce medya ve sonra hapishane ortamı oldu. O lakap hapishanede Ali K'nın üzerine yapıştı. Artık ona kimse Ali diye seslenmiyordu. Bebek yüzlü. Ve bir gün hapishanede yatarken görüş sırasında çok kötü bir haber aldı. Annesinin tecavüze uğradığını öğrendi. Ali aslında on yedi yaşında birisini öldürdüğü için suçluluk hissediyordu. Ama annesinin başına gelenlerden sonra bütün planları değişti. Ali kendi içinde bebek yüzlüye dönüşümünü gerçekleştiriyor ve hatta bitiriyordu. O artık kendisinin de kabul ettiği bir bebek yüzlü katildi. Plan yaptı. Cezaevinden çıktığı ilk zaman annesine bu kötülüğü yapanı öldürecekti. Ve öldürdü de. Bebek yüzlü İstanbul Silivri cezaevinden tahliye edildiği ilk gün Alanya'ya bir otobüs bileti alarak yola çıktı. Kafasındaki tek düşünce annesine bunu yapanı öldürmekti. Bebek yüzlü sonunda Alanya'daydı. Bir süre Z G'yi takip ettikten sonra onu öldürdü. Cezaevinden çıktığında hiç zaman kaybetmeden annesine tecavüz eden Z G'yi hiç düşünmeden öldürdü. Bebek yüzlünün planı istediği gibi ilerliyordu. Annesine bunu yapanı cezalandırdıktan sonra yakalanmak bebek yüzlü için bir sorun değildi. Ve yakalandı ama zaten saklanmıyordu. Fakat polisler bebek yüzlüyü almaya geldikleri sırada bebek yüzlüğü arkasına bir not bıraktı.
Allah beni çağırıyor. Hakkımı almak için ben Allah'ın yanına gidip geleceğim. Ve en kısa zamanda günahkarlarla ve düşmanlarımla hesaplaşacağım. Bu not bebek yüzlünün geleceğini değiştirecekti. Alanya'dan Elazığ cezaevine gönderilen ve hapishanede disiplinsiz hareketler sergileyerek herkesi kendinden bezdiren bebek yüzlü, hapishane doktorunun muayenesi sonrası akıl hastanesine yatırıldı ve akli dengesi bozuk raporu aldı. İşte bu başka bir sonun da başlangıcıydı. Raporda kapalı yerde kalamaz yazıyordu ve raporu aldıktan sonra hastaneden de öylece insanlığın arasına salındı. Bebek yüzlü artık serbestti. Plan çok güzel işliyordu. Tahmin edin bakalım bebek yüzlü nereye gitti? Evet, doğru cevap. Alanya. Her şeyin başladığı o yer. Bebek yüzlü için, onun için cinayetlerin başladığı ve kutsal bir yer. Alanya onun için sembolik birçok anlam barındırıyordu. Sizce cinayetler son mu buldu? Peki, o zaman devam edelim. Bebek yüzlü Alanya'ya döndükten sonra artık ölümlere anlam ve birkaç amaç kattı. Bebek yüzlünün kafasında ölümlerin nedeni olmalıydı. Ve bebek yüzlü artık cinayetin, ölümün tadını almıştı. Bu yeni bir başlangıçtı. Ve bebek yüzlü bir gün eğlence amaçlı gazinoya gittiği zaman Ağrılı Mehmet lakaplı kadın satıcısını ve F S ile birlikte adı belli olmayan üç kişiyi daha bıçakladı, öldürdü. Sebebi belliydi: ahlaksızlık. Bebek yüzlünün kafasında dünyaya aykırı davranışlarda bulunan başkaları da vardı. Gençlik yıllarında bebek yüzlüye zorluk çıkaran iki gardiyan vardı. Ve onları takip etti, buldu. İntikamı kafaya koyan bebek yüzlü, gardiyanlar K A ve H A'yı takip edip yakaladıktan sonra sokağın ortasında öldürdü. Akıl hastanesinden serbest kaldıktan birkaç gün sonra bu cinayetleri işleyen bebek yüzlü tekrardan yakalandı. Ama cezaevine değil, Manisa Akıl Hastanesi'ne yatırıldı. Peki hikaye burada bitti mi? Tabii ki hayır. Bu kez kader bebek yüzlüye bir yol çizdi ve çok tuhaf bir olay yaşandı. Bebek yüzlü, Türkiye'yi dehşete düşüren başka bir katille çok yakın bir dost oldu. Artık iki seri katil çok iyi dostlardı ya da öyle olduklarını sandılar. Bebek yüzlü akıl hastanesine yatırıldıktan sonra aynı koğuşa düştüğü çivici katil ile tanıştı ve arkadaş oldular. Çivici katil Manisa'da bir tek memuruydu ve bir gün on binlerce volt elektrik akımına maruz kaldıktan sonra insanların kafasına çivi çakmak istiyordu. İşin kötü yanı çakıyordu da. Hatta bir açıklamasında çivi görünce dayanamıyordum. İnsanların kafasına çivi çakmak istiyordum hep açıklamasını yaptı.
Bebek yüzlü ve çivici katilin inandıkları ortak gördükleri bir nokta vardı. Onlara emirin yukarıdan geldiklerine inanıyorlardı ve cinayetlerin hep ahlaki nedenleri olmasına özen gösteriyorlardı. Ve bir gün Manisa Akıl Hastanesi'ne muayene olmak için başka bir katil geldi. Bebek yüzlü ve çivici bu yeni katilin neden geldiğini öğrendikleri an şok oldular ve bir plan yaptılar. Yeni gelen katil İzmir'de iki çocuğa tecavüz edip öldüren İzmir canavarı A K'ydi. Bebek yüzlü ve çivici katil çok kızmıştı. Fakat şanslılardı da. Kader onların önüne inandıkları doğruda bir cinayet sundu. Bunu yapanın kutsal bir güç olduğuna inandılar. Fakat onlar kadar şanslı olmayan birisi de İzmir canavarıydı. Ve aynı gün İzmir canavarı hastane çalışanları tarafından ölü bulundu. Cinayet sonrasında ve cinayet mahallinde hiçbir suç aleti delil bulunmasa da bebek yüzlü ve çivici katil İzmir canavarını bir kere boğazından ve üç kere de göğsünden bıçakladıklarını itiraf ettiler. İkisi de bu cinayetin keyfini sürüyor olmalılar ki büyük bir haz alarak itiraf etmiş olmalılar. Bebek yüzlü bu cinayetten sonra yeniden başka bir cezaevine sürüldü. Bu seferki durağı Şanlıurfa'ydı. Bebek yüzlünün hikayesi burada bitti mi? Tabii ki hayır. Ölüm onun için her zaman bir başlangıçtı. Urfa'da tam bir yıl hapis yatıp plan yapan ve planını gerçekleştireceği günü bekleyen bebek yüzlü bir yıl sonra Urfa'dan firar etti. Ve her zaman olduğu gibi Alanya'ya gitti. Bebek yüzlü Alanya'da tesadüfen kontrol amaçlı durdurulan bir araçta Erdal Y sahte kimliğiyle yakalandı. Ayrıca bebek yüzlünün üzerinden bir liste çıktı. Çocukluğunda kendisine kötü davranan, Türkiye genelinde tacizcilerin üst sıralarda olduğu ölüm listesi. iki bin dörtte yakalanan bebek yüzlü iki bin sekize kadar hapis yattı. dört yıl hapis yattıktan sonra beraat eden bebek yüzlü artık serbestti. Alanya ve bebek yüzlü yeniden buluştu. Yıllar geçti ve bebek yüzlü sessiz kaldı. Hiçbir ölüm haberi, öldürme planı yoktu. Ta ki dört yıl sonrasına kadar. Yıl iki bin on iki ve bebek yüzlü sessizliğini bozdu. iki bin on iki yılında bir gün annesinin evine giden üç çocuk babası M B, üç kişi tarafından dövülürken saldırganlardan bir tanesi tabancayı çıkarıp M B'yi annesi ve ablasının yanında beş kurşunla öldürdü. Fakat M B'nin ablasına ve annesine hiçbir şey yapmadılar. Emniyet memurları bu cinayetin arkasından deliller sayesinde bebek yüzlünün olduğunu tespit ettiler. Bebek yüzlü cinayetlerinin genelinde bıçak kullanıyordu. Fakat bu olayda beş el silah mermisi sıkması kafalarda soru işareti yarattı.
Belki de bebek yüzlü çok öfkeliydi ve kendisini kontrol edemedi. Ben bu cinayetin arkasından da bir istismar olduğunu düşünüyorum. Ve yeniden yakalanan bebek yüzlü Antep cezaevine sürüldü. Hapishaneye yatırılmadan önce bir açıklama yaptı. dört sene sonra geldim. Yine en kısa zamanda geri döneceğim. Günahkarlarla ve düşmanlarımla hesaplaşacağım. Görevimi başarıyla yapamadım. Fakat bir gün mutlaka yapacağım. Toplumu kötü insanlardan temizleyeceğim açıklamasını yaptı. Fakat sizce hikaye Antep'te bitti mi? Toplamda sekiz cinayet işleyen ve toplumu kötü suçlardan, günahlardan arındırdığına inanan bebek yüzlü yaklaşık yedi yıl önce Antep H tipi cezaevinden firar etti. Yani kaçtı. beş Ocak günü on buçuk sularında açık görüş sırasında kalabalıktan yararlanıp refakatçi kılığına girdi ve üç metrelik dev cezaevi duvarlarından atlayarak karanlığa doğru kaçtı ve asla izi bulunamadı. Evet, hikaye burada sonlanıyor. Ama bu yine bir son değil. Bebek yüzlü beş Ocak'tan bu yana aramızda ve gerçek bir sosyopat, gerçek bir katil. Bebek yüzlü serbest. Bebek yüzlüyü kontrol eden psikiyatri uzmanı kontrolleri sonucunda bebek yüzlüyü bir cümleyle açıklıyor. Durdurulana kadar öldürmeye devam edecek. Bu açıklamayı bebek yüzlünün psikiyatri uzmanı yapıyor. Kendinize dikkat edin. Sen de kendine dikkat et bebek yüzlü. Umarım bu videoya bir şekilde ulaşırsın. Hoşuna gideceğinden eminim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.